Arkadaşlar, benim adım Demir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Pocket Edition on dört nokta sıfır Alpha Build bir ve Survivor serimize başlıyoruz arkadaşlar. İlk sırasında sizlerden şöyle bir beş like gelirse çok mutlu olurum. Hep de beş like istiyorum, ne olur işte. Arkadaşlar bu sefer farklı bir e, video, farklı bir cihazdan çekiyorum arkadaşlar. Geçenki cihazda gördüğünüz gibi lag sorunu falan arkadaşlar düzeltilmiyordu yani. Siz de gördünüz. Biraz bekleyelim. Çanta yüklensin. Ee, ne diyelim arkadaşlar, telefondan oynuyorum şu anda. Bu da çok küçük olduğu için ben de oynayamadım, oynayamam herhalde. Ne olacak işte. Ee, yine de her zamanki gibi oynamaya çalışırım. Ayarlara girmem, girmeye çalışıyorum. Options'a girelim. Sensitivity'yi biraz şey ayarlayalım. Şöyle gidelim. Tamam. Yok ya, böyle tam olmadı. Böyle tam olmadı. De değiştirelim arkadaşlar. Sensitivity buradan. Oha, sıfır ayarlamış. Çık şuradan. Allah, file. File. Geri dönüyoruz arkadaşlar. File oldu dediğimiz gördüğünüz gördüğünüz gibi zaten. O zaman oyuna başlayalım ve ben oyunu arkadaşlar birlikte oynayacağız. Şimdi ki bir sürü e, serverlerden arkadaşlar. Size bir, bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Benim Minecraft'ta kahramanlar çok güçlü, altmış sekiz altmış yedi arkadaşlar. Benim kere e, benim yani güzel bir arkadaşlar. Yeterli bir yani. Yani arkadaşlar benim umurumda değil ki zaten. Şu anda bana garip geldi. Ama yine de güzel idare ediyor. Video çektiği için arkadaşlar ben de zaten yapacağım. İlla ki çünkü sizlerle birlikte bir yolda yürümek zorunda değilim. Onun için ben uğraşıyorum. Arkadaşlar neyse, e, bizim kulübümüz var arkadaşlar. M V S burada arkadaşlar. M V S yani muhteşem değer açılımı bu arkadaşlar. E, siz benim söylediğim şey arkadaşlar, diğer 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 arkadaşlarıma M V S göndermediği için M R S nokta Yusuf yazarak, M R S nokta Barış yazarak ikisinin de kanalına bakabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Arkadaşlar abone olduğunuz ve like attığınızı hissediyorum. Biliyorsunuz sizleri seviyorum yani. Sizler için bu kadar şey uğraş veriyorum. Siz de beni hayal kırıklığına uğratmayın. Şimdi gidelim şuraya. Ups. Buradaki adaya gidelim. Arkadaşlar daha benim aklımda bir sürü seri var yani. Öyle birkaç seriyle durmayacağız arkadaşlar biz Minecraft'ta. Ben mobil seriyim bizim grubumuzun arkadaşlar. Ben her şeyi yaparım. Ben Superman. My name is Superman. My name is Kahve Anası. Kıralım şunları. Arkadan gelen sesler için özür dilerim arkadaşlar. Nasip vid-, e, videomuza dün nasip oldu. Nereden bileyim ben, biraz bana da bile gel-, garip geldi yani biraz. Şuradaki şey inek geldi. Diğer gelecek bölümde arkadaşlar evi yapacağım ben arkadaşlar. Şimdilik onun elimde normal Minecraft'ta başladığımız gibi herkesin normal, eee, ağaç kesiyoruz falan filan işte. Hop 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 hop. Arkadaşlar buna alışmam, bu küçüklüğe alışmam yani şey fazla uzun sürmeyecektir. Çünkü biraz da kolay yani Minecraft'ta oynamak arkadaşlar. Çok da kolay. Yani bilgisayardaki daha zor bana göre. Ee, ben bunun ayarlarını da Block Launcher'dan falan değiştireceğim arkadaşlar. Texture Pack falan da kuracağım. Şunu başka bir cihazda oynuyoruz. Eski cihazdaki lag sorunu git-, gitmiyormuş arkadaşlar. Bu cihazda da yine de lag var da bunda daha az arkadaşlar. Eski cihazdaki lag sorunu gitmiyordu arkadaşlar. Kaldırılmıyordu. Ondan dolayı çektiğimde video çekmiyorum arkadaşlar. Yani çekebilir, çekebilirim yani. Bu bana kalmış bir şey. Tabii siz de önerilerinizi, hangi serilere başlamak iste-, istediğim, istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu odunlarına, odunları da çevirelim. Bu arada Android'deyim arkadaşlar. Ben normalde iOS kullanıcısıyım. iOS'ta güzel Minecraft oynarım. Aa, bu koyunu da kes. Koyun videomuzu bitirirken seni kesiyorum. Koyunu kesiyorum. Arkadaşlar şaka amaçlı söyledim. Tamam. Videomuzun da bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Oğlum dur lan, bit bitiriş pozisyonuna gelebilirsem artık. Neyse böyle mi bitireyim? Tamam. Bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. İyi günler oyunlar. Like atmayı, abone olmayı ve düşüncelerinizi yorum yaparak paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.